Süleymanpaşa'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, her birinize hayırlı cumalar diliyorum. Neredeyiz? Karadeniz Mahallesi'nde Trakya'nın en büyük spor tesisinin içerisindeyiz. Bu şu anda bulunduğumuz alan kapalı ve açık okçuluk alanı. Hemen üstümüzde arkadaşlar onu size gösterecekler. Futbol sahaları, tenis sahaları, go-kart pistlerinin olduğu alan. Allah nasip ederse burası da devreye girdiğinde bizim Süleymanpaşa'da çok şükür belki 10 yıl boyunca çocuklarımızın sportif birçok branşta ihtiyacını karşılayacak bütün yatırımlar bitmiş olacak. Allah nasip ederse hedefimiz yılbaşı itibariyle bu işleri bitirmiş olmak. Biliyorsunuz aynı zamanda Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle birlikte Trakya'nın en büyük gençlik merkezini yapıyoruz Atatepe'de. O alanda da yaptığımız gençlik merkezinde hem lise sınavlarına hazırlanacak, hem üniversite sınavlarına hazırlanacak. Yaklaşık 15 bin çocuğumuz orada birçok ihtiyaçlarını karşılayabilecekler. Hem etüt merkezi anlamında hem sportif anlamda. Allah nasip ederse 2022 sonu itibariyle Atatepe Gençlik Merkezi'ni dışarıda bırakıyorum. Ama çünkü bir yıl daha sürecek. İnşaat büyük bir inşaat. Kapalı yüzme havuzları, bowling alanları falan var. Ama ana işimiz 2022 sonu itibariyle hemen hemen toparlamış olacağız. 2023 sonu itibariyle bu şehrin en az 10 yıl boyunca bir daha spor yatırımına ihtiyacı olmayacak. Sadece kapalı spor salonumuz sıkıntımız var. İnşallah onu da önümüzdeki yıl ihalesini yapacağız. Yüzme alanlarıyla, futbol, basketbol, voleybol, kapalı spor alanlarıyla inşallah çocuklarımız biraz daha gerçek hayatta, sosyal medyadaki sanal dostluklardan kurtulup gerçek hayatta gerçek dostlukları kurabileceği. Üstelik bunu hem Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzde hem de belediyemizin hocaları sayesinde daha güvenli, daha kaliteli bir şekilde yapacak. Süleymanpaşa'da yaşayan herkes her şeyin en iyisini hak ediyor ama gençlerimiz, çocuklarımız her şeyin en iyisinin en iyisini hak ediyor. Sizleri seviyor ve Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.